İngilizlerin en meşhur yemeği nedir? Fish and chips. Yıllardır İngiltere'de yaşayıp fish and chips'i bilmiyorsanız ya da bildiğinizi zannediyorsanız ustanız konuşuyor. İzleyin bakalım. Şimdi fish and chips yapmak için iki tane şeye ihtiyacımız var. Birincisi fish, ikincisi de doğru bildiniz chips. Balığımızı alıyoruz. Rice corn'a batırıyoruz. Ardından çıkarıp butter'a batırıyoruz. Butter'a batırdıktan sonra yağla buluşturuyoruz. Leyla ile Mecnun kavuşamadı ama balık ile yağ kavuşuyor. Seyredin bakın. Nefis. Balığımız pişe dursun. Chipslerimizi yağa atıyoruz. Chipsimizi yağdan alıyoruz. Balığımızı da yağdan alıyoruz. Yağlarını süzsün efendim. Geldik en kritik sona. Fish and chips'te en önemli bir nokta daha fish box. Chips ve fish'in müşteriye gittiği noktadır burası. Paketimizi kapatıyoruz. Fish and chipsçi ablalar, abiler, balığı nasıl pişirirseniz pişirin paketlemeye önem vereceksiniz. Kendi firmamızın logosunu yaptırdık. Tasarımını da kendimiz yaptık. British Pack ile çalışıyoruz. Yıllardır onlardan sipariş veriyoruz. Stock roomumuz olmadığı için çok çok büyük sipariş vermeye de gerek kalmıyor. İsteğimize göre istediğimiz gibi paketleme hizmeti sunuyorlar bizlere. Eyvallah.